Engel olmaz hiç dünya, görmez korkulu rüya. Engel olmaz hiç dünya, görmez korkulu rüya. Yaşar sonsuz zevk sefa, Rabbi ile buluşan. Yaşar sonsuz zevk sefa, Rabbi ile buluşan. Hak aşkına tutulur, zaman mekan unutur. Hak aşkına tutulur, zaman mekan unutur. Masivadan kurtulur, Rabbi ile buluşan. Masivadan kurtulur, Rabbi ile buluşan. Geçer dünya aklını, bal doldurur kabını. Geçer dünya aklını, bal doldurur kabını. Yaşar Allah aşkını, Rabbi ile buluşan. Yaşar Allah aşkını, Rabbi ile buluşan. Alim eder cahili, olur gönül tabibi. Alim eder cahili, olur gönül tabibi. Nur doldurur kalbini, Rabbi ile buluşan. Nur doldurur kalbini Rabbi ile buluşan. Boş geçirmez zamanı, ayan görür nihanı. Boş geçirmez zamanı, ayan görür nihanı. Duyar Allah kelamı, Rabbi ile buluşan. Duyar Allah kelamı, Rabbi ile buluşan. Bilir evvel ahiri, anlar daim zahiri. Bilir evvel ahiri, anlar daim zahiri. Olur hakkın şahidi, Rabbi ile buluşan. Olur hakkın şahidi, Rabbi ile buluşan. Her gün kaynayıp taşar, vecihullah'a hep bakar. Her gün kaynayıp taşar, vecihullah'a hep bakar. Erdinç tevhidi yaşar, Rabbi ile buluşan. Erdinç tevhidi yaşar, Rabbi ile buluşan.
Her gün kaynayıp taşar, vechüllah'a hep bakar. Erdinç tevhidi yaşar, Rabbi ile buluşan. Erdinç tevhidi yaşar, Rabbi ile buluşan. Hu.